Hatay'da kontrolden çıkarak yol kenarına uçan otomobildeki 3 kişi yaralandı, 1 kişi öldü. Kaza Antakya İskenderun yolu Serin Yol Mahallesi mevkiinde yaşandı. Sürücüsünün kontrolünü kaybetmesiyle yoldan çıkan otomobil takla atarak ters şekilde yol kenarına devrildi.
Kolay gelsin.
Yavaş. Sedi yok mu sedi arkadaşlar?
Kazada araç içerisinde sıkışan 4 kişi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Yaralı şahıslardan birinin hayatını kaybettiği sağlık ekipleri tarafından tespit edildi. Araçtan çıkarılan 3 yaralı şahıs olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Ölen şahsın cansız bedeni cenaze aracıyla morga kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.